Nostalji herkese merhaba. Ben Hakan Çelik. Sizleri geçmişe götüremeyiz ama geçmiş sizlere getirebiliriz. Bugün sizlere yetmişlerde, seksenlerde ve doksanlarda kullandığımız yağları götüreceğim. Bakalım neler varmış. Hemen Adana bölgesine ait Çukur Çukur Birlik ve yukarıdaki de Mersin'e ait rafine yağlarımız. Antalya bölgesine ait Aylin yağımız. İstanbul merkezi Trakya'ya ait Orkide. Yine İstanbul merkezi Trakya'da üretilen olinlerimiz. Burada İzmir'in tarış yağı var. Altta yine Tekirdağ bölgemize ait e, salt yağlarımız var. Buradaki logoların farklı olmasının sebebi kardeşleri tarafından, yani farklı kardeşler tarafından üretilmesidir. Marka aynı marka ama. Yine burada Adana bölgesine ait Evet margarinimiz var. Tur yağımız var. Bu pamuk yağı. Yine e, Tekirdağ Çorlu'ya ait EMA yağ fabrikamız. En popülerlerden bir tanesi Vita yağlarımız. İstanbul Bakırköy'de üretilmiş. Burada yine e, İstanbul'a ait bir mısır özü yağımız var. Eskiden bunları e, yağlar bittikten sonra atılmıyordu. İçine çiçek ekilirdi. Bunu gören bir firmamız da çok akıllı bir şey yapmış. Şu şekilde güzel bir desen koymuş üzerine. Hemen U F O yağlarımız İzmir merkezli. Bu şekilde şık bir e, üretim yapmışlar. Yine benim en çok sevdiğim yağlardan bir tanesiydi. Bakın seksen sekiz yılına ait Rama yağı. Logosuna çok hasta olurdum ben. Öyle. Burada ahşap kasamız var. Burada da e, karton kutularımız var. Ahşap kasa demişken bak, e, Feriköy'deki bir antik pazarından aldığım bir öğretmene ait harika bir resim. Bu resim ne yapılmış? Hemen şöyle göstereyim. Bakın böyle ahşap bir kasanın altına yapmışlar. Geri dönüşüm olarak kullanmışlar o dönemde. Muhtemelen bin dokuz yüz yetmişlere ait. Çok sevdiğim ve müzemizde asılı olan bir resim. Yine burada tarin yağımız var. Açılmamış. Acaba ne vaziyettedir bilmiyorum. Belki böyle yirmi beş otuz bin abone olduğumuz zaman açabiliriz. O yüzden bol bol abone bekliyoruz sizlerden. Yine eskiden yağlar o kadar fazla alınırdı ki. Önce şunu göstereyim. Bakın Flora'nın margarin yağı. Arkada da kalori hesapları yapılmış. Kaç kalori, hangi yemek nasıl hazırlanır? Yumurtalı sandviç. Burada da tenekelerimiz vardı. Tenekelerin üzerine basılan yağ etiketleri hiç kullanılmamış. Ham haliyle bir matbaadan bulduk. Böyle hızlı hızlı geçeyim. Birkaç çeşit çünkü.
Evet, son olarak şunu da göstereyim. Bu şekilde. Yağ kuyrukları falan tamamıyla Kemal Sunal filmlerinde falan da çok fazla e, gündem olmuştu. Biz burada bu yüzden yağları tanıtmak istedik. Aslında bizim bin dokuz yüz yetmişlerde seksenlerde o kadar çok yağ fabrikalarımız varmış ki. Biz Anadolu'da gittiğimiz depolarda bu yağların açılmış vaziyetlerini buluyoruz. Yani e, çok şaşırıyoruz tabii ki hani bu yağ kuyruğu mevzusu nereden geliyor diye. Biz burada yağları anlatmak istedik. Bakalım siz hangi yağı hatırlıyorsunuz? Yorum kısmına bekliyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomuzu beğenirseniz, paylaşırsanız mutlu olurum.